3. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arel.
Ben Korel.
Bugün sizlerle beraber tüm Lego duplolarımızla annem boyunda bir tane adam yapacağız.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Tık. Evet arkadaşlar, şu anda ayak kısmındayız.
Evet, şu an insanın ayaklarını yapıyorlar.
Annem de bize bir yandan yardım.
Ben de yardım ediyorum bir yandan onlara. Bakalım benim boyumda bir insan yapmayı başarabilecekler mi? Göreceğiz.
Bir tane yapmıştık benim boyumda.
Bir tane daha önce eski evimizde Arel'in boyunda yapmıştık.
Taşınırken bozuldu.
Bir tane Korel'in boyunda da yapmıştık zamanında. Simge yine her videoda olduğu gibi bunun içinde de var. Hadi bakalım, devam edin gençler.
Arkadaşlar annemin çok uzun olduğunu düşünememiştik. Legolarımız yetmeyeceğini düşündük. O yüzden fikrimizi değiştirdik. Lego yerlerine gidiyorsunuz. Bazılarınız gitmiştir. Orada böyle mini figürler yapılıyor küçük Legolardan. Biz de onun aynısını duplo bir figür yapacağız. Şu figürlere benzetmeye çalışacağız.
Şöyle Legolardan Lego figürü yapmaya karar verdik. Çünkü
Benim getirdiğimden buldum.
birazcık benim boyumu hesaba katmadan videoya giriş yapmıştı Arel.
Benim getirdiğimden buldum. Benim getirdiğimden buldum.
Şimdi böyle çıkacağız buraya.
Tamam, hadi bakalım biz devam edelim.
Hadi başlayalım. Benim boyunu geçti artık.
Evet. Arkadaşlar, başardınız.
Evet arkadaşlar.
Oraya kolumuzu koymayalım istersen.
Kolunu koymak olarak. Böyle Lego'dan bir tane adam yaptık. Korel'in boynu değildi. Korel'in boynu geçti biraz ama bana yaklaştı birazcık.
Yeşil saçlı, kırmızı gözlü.
Şöyle.
Evet, Arel'in boyu kadar. Şöyle baştan başlayalım. Göstermeye bacakları, gövdesi.
Bu arada arkadaşlar gözleri kırmızı yapmamızın sebebi Cafer'in de gözleri kırmızıydı. O yüzden yaptık ve saçı yeşil yapmamın nedeni de yaprak, asma yaprağını çok sevdi.
Evet.
Asma yaprağının renklerini tutturmaya çalıştım.
Hı hı.
Evet, Allah düşürdü.
Bu böyle boş, arkası boş bir yere alır.
Öyle.
Fotoğraf çekeriz, iyice anlaşılır o zaman. Hadi bakalım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz Lego videoları gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Tanıdıklarınızı da söylerseniz seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.